Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlamak istiyorum. Serimizin adı Ruslar gibi konuşmayı öğreniyoruz. Lakin sizlerden ricam, video sonunda video hoşunuza gittiyse bunu yorumlar kısmında belirtiniz. Çünkü zaman benim için paradan daha değerlidir ve ben bu videoları hazırlarken zaman kaybediyorum. Bu tarz videolar hoşunuza gider ise seriyi devam ettireceğim. Aksi takdirde seriyi ilk videodan bitireceğim. Yine sizlerden başka bir ricam olacak. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca bizlere maddi destek sağlamak istiyor iseniz açıklamalar kısmındaki linke tıklayıp pratikdilöğren.com linkine tıklayıp oradaki reklamlara ara sıra tıklamanızdır arkadaşlar. Siz oradaki reklamlara tıkladıkça biz ufak miktarlarda gelir elde etmekteyiz. Şimdi hazırsanız dersimize başlayalım. Bu serinin ilk dersinde знаю veyahut da ya не знаю demekten vazgeçmeyi öğreneceğiz. Peki bundan nasıl vazgeçeceğiz? Tabii ki de bilmek kelimesinin alternatiflerini öğrenerek. Şimdi size şunu söylemem gerekir ki ya знаю ya не знаю. Bunu Rus halkı çok az kullanıyor. Tamam, kullanıyorlar, ona bir şey demiyorum. Kesinlikle bir şey demiyorum. Fakat bu знаю'dan daha çok alternatifleri kullanmaktalar. O alternatifleri de bu dersimizde öğreneceğiz. Bu konuyla alakalı video çekmeye de tam olarak ekranda gördüğünüz ikinci cümle sonrasında karar verdim arkadaşlar. Bir gazete okurken gazetede hani без понятия как найти эпицентр diye bir cümle gördüm. Bu cümle üzerine neden böyle bir seri yapmayayım diye düşündüm. Şimdi hazırsanız ilk kelimemize bakalım. Без понятия. Без понятия. Anlamamak, ne olduğunu bilmemek, hiçbir fikri olmamak. Я без понятия, откуда она пришла. Я без понятия, откуда она пришла. Onun nereden geldiği hakkında hiçbir fikrim yok. Onun nereden geldiğini bilmiyorum. İkinci cümlemiz Они без понятия, как найти эпицентр. Они без понятия, как найти эпицентр. Onlar merkez üssünün nerede, nasıl bulacaklarını bilmiyorlar. Buradaki epicenter yani merkez üssü dediğimiz yer arkadaşlar daha çok yıkıcı bir olaydan sonra gerçekleşen merkez üstür. Mesela deprem oldu diyelim. Depremin merkez üssü dediğimiz zaman epicenter kullanmaktayız. Zaten gazetedeki haber de depremle ilgiliydi. Üçüncü örneğimize bakalım. Честно, я без понятия. Не могу тебе помочь. Честно, я без понятия. Не могу тебе помочь. Açıkçası anlamıyorum. Bu yüzden sana yardım edemem.
Bir diğer alternatifimiz ise понятия не имею. Понятия не имею. Извините, но понятия не имею, о чем вы говорите. Извините, но понятия не имею, о чем вы говорите. Affedersiniz, fakat ne hakkında konuştuğunuza dair hiçbir fikrim yok. Veyahut da bunu bu şekilde de çevirebiliriz. Affedersiniz ama ne hakkında konuştuğunuzu bilmiyorum. İkinci cümlemiz ise bir filmden alıntı arkadaşlar. Filmde duymuştum, aklımda kalmıştı. Belirtmek istedim. Я была во сне и понятия не имею как, но он вернулся. Ben rüyadaydım ve sebebini anlamıyorum fakat o döndü. Burada i'den no'ya kadar kırmızıyla işaretledim arkadaşlar. Çünkü bu bir kalıp. Bunu bu şekilde sıkça duyarsınız, görürsünüz. И понятия не имею как, но. Bu bir kalıptır. İ'den önce bir cümle kurmanız gerekir. Ardına и, понятия не имею как, ardına da no. Bunun tam Türkçe karşılığı ve ne olduğunu bilmiyorum, nasıl fakat. Son cümlemize bakalım. Ну что, понятия не имеешь, что в стакане? Ну что, понятия не имеешь, что в стакане? Ne öyle? Bardağın içinde ne olduğunu bilmiyor musun? В курсе. Bu benim en çok kullandığım kelimelerden birisidir arkadaşlar. Genellikle я знаю veyahut da я не знаю demek yerine в курсе demeyi tercih ediyorum. Diğer ikisini de sıkça kullanmaktayım açıkçası. Hazırsanız örneklerimizi inceleyelim. Вы все в курсе, что здесь происходит? Вы все в курсе, что здесь происходит? Siz hepiniz burada ne olduğunun farkında mısınız? Siz hepiniz burada ne olduğunu biliyor musunuz? Я в курсе. Изучил весь процесс. Ben biliyorum. Bütün süreci öğrendim. Я в курсе твоего финансового положения. Ben senin ekonomik durumunun ne olduğunu biliyorum. Arkadaşlar bu cümleleri olumsuz da yapabilirsiniz. Mesela я не в курсе diyebilirsiniz. Anlamıyorum, farkında değilim, bilmiyorum diye de Türkçe'ye çevirebiliriz. Bir diğer kelimemiz знать, не знаю. Bunu da aslında beyin yakan cümleler kategorisine de ekleyebiliriz. Çünkü знать bilmek, не знаю bilmemek. Biliyorum, bilmiyorum gibi bir cümle çıkıyor karşımıza. Fakat bunu bu şekilde anlamıyoruz. Bunun eş anlamlısı ya не знаю, yani bilmiyorum. İlgilenmiyorum da anlamı vardır. Umurumda değil anlamı da vardır. Bunları da bilmenizde fayda var.
Fakat asıl anlamı bilmiyorumdur arkadaşlar. Знать не знаю, что это. Знать не знаю, что это. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Я его знать не знаю. Я его знать не знаю. Onun kim olduğunu bilmiyorum. Знать не знаю, вернешься ли ты домой. Знать не знаю, вернешься ли ты домой. Eve dönüp dönmeyeceğini bilmiyorum. Bu da kızgınlıkla söylenmiş bir cümle arkadaşlar. Nereden anlıyoruz? Ünlem işaretinden anlıyoruz. Hızlı bir şekilde bir diğer eş anlamımıza bakalım. Быть в теме. Быть в теме. Bu daha çok slang kategorisine girmektedir arkadaşlar. Konunun içinde olmak, konuya hakim olmak, bilmek veyahut da aşina olmak. Как тебе наш новый проект? Pratikdilogren.com. Yeni projemiz pratikdilöğren.com'u beğendin mi? Nasıl, ne düşünüyorsun? Я не в теме. Haberim bile yok. Bilmiyorum. Тогда нажми на ссылку и заходи на наш сайт. Öyleyse linke tıkla ve bizim sayfaya git. Burada ise iki farklı kelimeyi eş anlamlı olarak öğrenebiliriz. Birincisi ума не приложу. Hayal dahi edemiyorum. İkincisi представить не могу. Bu da eş anlamlı arkadaşlar. Bunu da düşünemiyorum, hayal dahi edemiyorum olarak çevirebiliriz. Hazırsanız örneklerimizi inceleyelim. Ума не приложу, как я мог забыть тетради дома. Ума не приложу, как я мог забыть тетради дома. Defterleri evde nasıl unuttuğumu hayal dahi edemiyorum. Я даже не могу представить, как это работает. Я даже не могу представить, как это работает. Bunun nasıl çalıştığını hayal bile edemiyorum. Bunun nasıl çalıştığını düşünemiyorum bile. Son alternatifimiz ise если бы я знал veyahut da если бы я знала. Bildiğiniz üzere A harfini koyduğumuz zaman kızların söyleyeceği şekilde olmuş oluyordu arkadaşlar. Burada bir şeye de vurgu yapmak isterim. B kelimesini I harfini atarak da kullanabiliriz. Anlamda hiçbir değişim olmaz. Bunu belirtmek için zaten cümlede I harfini attım. Bu ya не знаю ya tam alternatif olarak her anlamda gelmemektedir arkadaşlar. Fakat şöyle klasikleşmiş bir kalıp vardır. Hemen hemen her dilde vardır. Mesela örneğimize bakalım. В чем смысл жизни? В чем смысл жизни? Hayatın anlamı nedir? Если бы я знал. Ah bir bilseydim.
Tam olarak bu şekilde çevrilmektedir arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Tekrar söylüyorum. Bu seri hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında bana belirtirseniz çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.